Ermenistan'ın saldırılarının ardından başlatılan Karabağ'ı kurtarma harekatı kapsamında Azerbaycan ordusu, cephede ilerleyişini sürdürüyor. Azerbaycan ordusunun Şuşa'ya yaklaşması Ermenistan'ı korkuturken, ağır kayıplara uğrayan Ermeni güçlerine destek amacıyla cephenin diğer bölgelerinden Şuşa'ya destek gönderiliyor. Ancak Ermeni generallerin bu planı Azerbaycan ordusu tarafından bozuldu. Böylece Ermeniler, Ağdere ve Hocavent yönündeki güçlerin bir kısmını Şuşa'ya nakletmeye çalıştı. Bu sırada harekete geçen Azerbaycan ordusu, Şuşa'ya gönderilen Ermeni kuvvetlerini yok etti. Azerbaycan Savunma Bakanlığı, bir komutan, bir haberleşme aracı, 2 adet personel ve mühimmat dolu kamyonu ve topçu bulunan 3 Ural kamyondan oluşan askeri konvoyun pusuya düşürüldüğünü ve imha edildiğini duyurdu. Azerbaycan ordusu tarafından Hankendi yakınlarındaki bir mühimmat deposundan kamyonlara yüklenen cephane patlaması büyük bir yangına neden oldu. Savunma Bakanlığı'na göre, alevler depoya hızla yayıldı ve güçlü bir patlamaya neden oldu. Açıklamada, mühimmat deposunun, Ağdere'deki 10. Dağ Tümeni ve 5. Dağ Tüfeği Alayı'nın topçu ve diğer birimlerine silah ve mühimmat sağlamak için kullanıldığı belirtildi. Azerbaycan Savunma Bakanlığı ayrıca Ermenistan güçlerinin Güney cephesi Gubadlı yönünde mevzilerini bırakarak kaçmaya başladığını açıkladı. Diğer yandan Azerbaycanlı gazeteciler Ermenistan güçlerinin Laçin koridorunda ciddi bir direnç gösterdiğini yazdı. Azerbaycanlı gazeteci Ceyhun Aşirov, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, Azerbaycan ordusunun da bugün o bölgede kayıpları olduğunu belirterek, Laçin koridoru düşerse Ermenistan güçleri için sonun başlangıcı olur, bu yüzden o koridoru kolay teslim etmeyecekler dedi. Azerbaycan ordusu tarafından komuta kademesindeki birçok komutanın öldürülmesi nedeniyle ordusu dağılan Ermenistan ne yapacağını bilemezken, eski Ermenistan Savunma Bakanı Seyran Ohanyan'ın Karabağ'daki Ermeni birliklere öncülük etmek için bölgeye geldiği iddia edildi. Ohanyan'ın Ermenistan'ın Karabağ'ı işgalinde önemli operasyonlar icra ettiği ifade edildi. Ermenistan medyası Azerbaycan ordusunun tüm cephe boyunca taarruz yapmaya çalıştığı bilgisini verirken, Ermenistan Savunma Bakanlığı Sözcüsü Hovanisyan, Şuşa'da kayıplarımız var, en yakın iki arkadaşım da öldürüldü dedi. Her ne kadar Azerbaycan ordusunun Şuşa'ya girdiği ve kontrolü sağladığı yönünde birçok iddia olsa da bunlar resmi olarak açıklanmadı. Sahadan gelen bilgilere göre bölgede çatışmaların yoğun olarak devam ettiği belirtilirken, Azerbaycan ordusunun Şuşa kentinin güneydoğusunda bulunan Sığınak ve Çanakçı köylerini işgalci Ermenistan güçlerinden temizleyerek kontrol altına aldığı iddia edildi. Ayrıca Turşsu bölgesi güneyinde bulunan Köhnekent ve Kışlak köylerinin de işgalden temizlendiği savunuldu.
İngiliz medyasının Rusya Devlet Başkanı Putin'in Parkinson hastalığı nedeniyle görevini bırakacağı haberine Rusya'dan yalanlama geldi. Peskov, İngiliz The Sun gazetesinde yer alan ve Putin'in Parkinson hastası olduğu ve bu nedenle gelecek yıl istifa edeceği öne sürülen haberi değerlendirdi. Söz konusu iddiaların gerçeği yansıtmadığını anlatan Peskov, hayır Putin'in sağlığı mükemmel ve istifa etmeyecek diye konuştu. Bu yıl 68 yaşına giren Putin'in başkanlık koltuğundaki görevi 2024'te sona eriyor. Ermenistan tarafının 27 Eylül'de başlayan saldırıları üzerine harekete geçen Azerbaycan ordusu bir ayı aşkın süren çatışmalarda Ermenistan ordusuna darbe üstüne darbe vururken, 28 yıldır işgal altındaki topraklarını geri almak için de Karabağ bölgesine doğru hızla ilerleyişini sürdürüyor. Azerbaycan ordusunun cephe hattında kısa süre içerisinde bu kadar hızlı yol kat etmesinin perde arkasında yer alan silahların başında ise Türk yapımı silahlı insansız hava araçları geliyor. Çatışmaların başladığı ilk günden bu yana cephe hattından gelen çok sayıda görüntüde silahlı insansız hava araçlarının Ermenistan ordusuna ait askeri araç ve sistemleri havadan vurduğuna ilişkin kareler yer alıyordu. Silahlı insansız hava araçlarının bölgedeki etkinliği üzerine Rus hava savunma sistemlerine yakalanmamasına ilişkin ise çok sayıda değerlendirme gündeme gelmişti. Ordusunu yeni nesil silahlarla güçlendirerek Ermenistan'a ait binlerce araç, silah ve füze sistemini imha ederek cephede ezici üstünlük sağlayan Azerbaycan, işgal altındaki Karabağ bölgesine doğru ilerleyişini sürdürürken, dağılmakta olan birliklerini toparlamak için cepheye paralı askerler yollayan Ermenistan ordusu ise sahada mağlup olunca farklı yöntem arayışlarına girmeye başladı. İki ülke arasındaki çatışmalarda dengelerin değişmesinde büyük rol oynayan Türk yapımı insansız hava araçlarına yönelik harekete geçen Ermeni lobisi, silahlı insansız hava araçlarda kullanıldığını öne sürdüğü yedek parçalara yönelik ABD'li teknoloji şirketi Garmin'e bir mektup yazdı. Amerika Ermeni Milli Komitesi, mektubunda silahlı insansız hava araçlarında kullanıldığını öne sürdüğü ABD'li teknoloji şirketlerine ait parçaların Türkiye ve Azerbaycan'a olan tüm satışlarının durdurulmasını istedi. ABD'li teknoloji şirketi Garmin ise Ermeni lobisinin iddiası üzerine, Türk yapımı silahlı insansız hava araçları hakkında inceleme başlatıldığını ve gerekli önlemlerin alınacağını duyurdu. Ermenistan yönetimi daha önce de Kanada yönetimine başvurarak Bayraktar TB2'de kullanılan Kanada üretimi ürünlerin satışının yasaklanmasını istemiş, Kanada yönetimi de harekete geçerek ambargo uygulama kararı almıştı.
Kanada'nın uyguladığı ambargonun TB2'lerin üretimine bir etkisi olmazken, Aselsan tarafından üretilen elektro-optik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi ise TB2'lerde test edildi. Baykar'dan yapılan açıklamada, Bayraktar TB2 silahlı insansız hava aracının Aselsan tarafından geliştirilen elektro-optik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi ile ilk test atışını başarıyla gerçekleştirdi. Elektro-optik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi, yaptığı lazer işaretleme ile Roketsan tarafından üretilen MAM-L hedefini başarıyla vurdu denildi.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not.